Merhaba arkadaşlar, ben Ersin Bayram. Ersin ile Doğada Geziyorum kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün İzmir Kemalpaşa Karabel mevkiindeyiz. Ee, Nif Dağı'nın da üzerindeyiz arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir manzara, çok güzel bir orman, mis gibi bir hava ve e, tarihi Hitit kayalıklarının üzerindeyim arkadaşlar. Şu hemen aşağısı tarihi Hitit kayalıklarının olduğu yer arkadaşlar. Birazdan oraya ineceğiz. Yer çok güzel. Şu ilerisi de arkadaşlar ee, Karabel piknik alanı. Vaktim yeterse bugün oraya da gideceğim. Bu dağın arka tarafı oluyormuş. Bakalım, arabasız geldim bugün. Tekim. Bakalım. Evet arkadaşlar, Hitit kayalıkları dedikleri yer, mevki işte burası. Hemen şu aşağısı. Heykelin, yani e, taş kabartmanın olduğu yer. Şimdi oraya ineceğim aşağıya. Şöyle bir e, biraz görüntü alalım. Gerçekten de e, zemin ve kayalıklar çok güzel. Göz alıcı. İşte bayağı da biraz yüksekteyim. Bayağı yüksekteyim. İndim. Hadi inelim aşağıya. Evet arkadaşlar, e, Hitit kabartmasının yanına geldik fakat e, aldığım duyuma göre burayı defineciler maalesef talan etmişler. Yani burada bulabileceğin hiçbir şey yok. Fakat bile bile bunu maalesef talan etmişler. Şu hale bakın. E, sol elinde mızrak, sağ elinde yay duruyor. Sol elinde e, gene bir böyle belli belirsiz bir şeyler var ama yani alt tarafı zaten hiç yok. Yazık, günah. Şu hale bakın. Milattan önce beş yüz yılından kaldığı sanılıyor. Hitit kabartması, Hitit askerini simgeleyen bir kaide maalesef iki bin on dokuz yılına kadar gelmiş. iki bin on dokuz yılında definecilerin e, şerefsizliği sonucu işte bu hale gelmiş. Ne diyelim? Ben, ben size havale ediyorum. Yazık. Arkadaşlar görüşürüz. Vallahi çok üzgünüm. Bunu sapasağlam ben görmek istiyordum ama maalesef darmadağın etmişler.